Mümtaz amcanın sadece kedi klibini gördüm. Kedi yine korkmuş kaçmış Mümtaz amcadan.
Can kardeşlerim, Konya'dayız bugün, bu akşam inşallah bir 3-4 gol bekliyorum.
Mümtaz Reis.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim.
Hoş bulduk. GS Goli'den de bakabilirsen öncesi çok...
Bugün Konya'dayız.
Dur bakalım ya.
Konya maçına da bir 3-4 gol bekliyorum evvelallah.
Ne?
Videonun süresini gördün mü?
Ne?
Videonun vazgeçtim.
Video süresine bak kanka.
Makarası kaçtı, tamam vazgeçtim.
19 bak.
19.07 ya kanka.
Ha tamam oğlum, hepiniz aynı anda konuşuyor, anlamıyorum ki.
Benim artık umudum yok. Galatasaray gelene geçene çakıyor arkadaşlar.
Aynı anda konuşuyoruz oğlum.
Çakacağız, gideceğiz.
Ben konuştum. Juventus'a da güzel bir döşediler.
Ceza sahasına bir diğer
Bugün de rahat galibiyet olmasa da Galatasaray kazanır.
3-4 gol bekliyorum evlatlarımdan.
toplar
Fenerbahçeli tanıdıklar var. Ne diyorlar biliyor musunuz? Çok güldüm, kahkaha attım bunlara. Artık diyorlar biz Avrupa önemli değil bizim için. Biz Avrupa'yı bıraktık, şampiyonluğa bakıyoruz diyorlar.
Evet.
Şaşırdım kaldım yahu. Hayal görüyorlar. Dedim ki siz hayal falan mı kuruyorsunuz? Rüyanızda mı gördünüz dedim şampiyonluğu. Hangi takımdan dedim şampiyon olacağınız? Fenerbahçe dökülüyor. Bu oynanan futbollar şampiyon falan bırak olamazsınız.
Bak. <laughs>
Mümkün değil dedim.
Eren geldi.
Gol var, gol.
Deniz Fa.
Gol var. İtiraz etme be. Fenerbahçe gibi her boka itiraz ediyorsun. Hadi oradan yürü. Hem faul yapıyor. Şuraya bak ya, indiriyor herif aşağıya.
Ama omuz omuza.
Hayır ne omuzu be? Neresi omuz?
Omuz omuza.
Ya babanın omuzu böyle mi ya? Hadi içine.
Muleka alamadı topu.
Sarı kart.
Ya olmaz böyle şey ya.
Avantaj, avantaj, avantaj.
Hep avantaj ama sarı kart gösterecek.
Avantaj.
Avantaj nasıl?
Avantaj.
Benim sarı kart gösterecek.
Avantaj be.
Bu arada Mümtaz amcayı tarafsız yorumlar için tebrik ederiz bu arada gerçekten. Bak dakika 1.30 hiçbir şekilde Fenerbahçe bir şeyliğini görmedim. Bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu, helal olsun gerçekten. Böyle adamlara ihtiyaç var.
Bana ne avantaj? Geçin, geçin.
Salak bomboş şurası ha. Görüyor musun?
O kazandı Şalay. Pasını verdi Yunus'a. Yunus
Öyle güzel.
Gol.
önünde kaldı.
Gol.
Yunus gitti.
Mümtaz amca konuşurken ilk başta göbeği başlıyor bak.
Icardi'ye pas. Mauro Icardi.
Gol.
Yana alan.
Gol gole. Yana gol.
Yana alan.
Gol be.
Oo yürü git. Dayak.
Sonuç alamadı Konya'da Icardi. Singo.
Yemin ediyorum mahalle maçı izliyoruz şu anda.
Ya sana ne ya, bizim için önemli maç değil ki bunlar. Allah Allah.
Ne demek sana ne ya?
Alacağız.
Ben seyirciyim kardeşim.
Bana ne ya? Hadi git başka seyret o zaman.
Allah Allah.
Galatasaray maçını seyretme. Size göre değil. Galatasaray maçları size göre değil. Siz anlamazsınız zaten.
Senin atan yok şu an baba da pozisyon.
Ya boş ver, ne yapayım hata boş ver.
Pozisyonu yok.
İlk ayı uyutuyor şimdi ilk yarı. İkinci yarı görürsün. Seni mahsus veriyorlar Galatasaray maçlarına.
Kritik müdahale topu yapıştırdı. Şimdi aldı gitti. Çalımı da attı. Ardından faul yapılıyor.
Bu faul sarı kart. Sarı kart.
Sonrasında sarı kart geliyor.
Odak göbek harbi.
Evet, ilk yarı Konyaspor 0, Galatasaray 0.
Düdüğünü çaldı.
Son zamanların en sıkıcı
İlk yarı sona erdi Konya'da.
Evet doğru. Sıkıcı bir maç.
maçı yani.
Sıkıcı bir 45 dakika.
Ha ilk yarı bitti.
İkinci yarı en az 3 tane değişikliği yapması lazım.
Yunus'un hemen çıkması lazım. Asprilla'nın girmesi lazım oraya. Asprilla girecek. Oraya girdiği zaman oyunun temposu artacak. Öbür çocuk da orta sahaya girmesi lazım. Lang'ın girmesi lazım. En az 3 değişiklik bekliyorum ikinci yarı. Evet aslan evlatlarım başladı ikinci yarı.
Aha geldi, kedi de geldi, tamam.
İkinci yarı herhalde çok farklı olacak.
Aslında Lang, Noah Lang kendi gitti. Lang aradan bıraktı Sacha Boey kontrol.
Oy aldı at dedi.
Gol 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 gol!
<laughs>
Ana!
Gol! Gol! İşte bu!
Gol kimin?
Aa,
Sane!
Gol Lang'ın.
offside yere.
Galatasaray Konya'da
Vallahi langır.
Aferin oğluma!
1-0 önde.
Aferin oğluma! Aferin!
İkinci yarıya golle başlıyor Galatasaray.
Çak gözü!
Neyse 1-0'ın da üzerine yatarsınız artık.
Ya yok daha olur, daha olur, gol olacak daha.
Maç biter.
Ben sana dedim ikinci yarı değişik olacak dedim.
Lang oraya girer girmez etkisini
Yalnız attığı pasa bak lang'ın be.
Pas harika ya.
gösterdi. Oraya bıraktı.
Allah dedi ya. Nokta pası nokta.
Sane sağ ayakla gol attı.
İşte paslar böyle olacak.
Helal olsun.
Böyle pas verdin mi gol de olacak kardeşim.
Doğru. Doğru.
Ne ya ne? Nereye gidiyorsunuz ya? Ne? Ne var? Ne var burada ya?
Şu anda bir değerlendirme var.
Aa gol iptal.
Varda.
Gol iptal.
Ya cins bunlar ya. Vallahi billahi.
Oo iptal. Haydi bastır iptal.
Bunlar cins cins.
Ölümüne iptal. İptal gol gol gol. İptal gol gol gol.
VAR monitörünün başına geliyor.
Vara gitti.
Ya siktir bırak. Bok oğlum bak.
Oo iptal.
Buz gibi gol.
Hayır boğaya bak ne yapmış bak tekme atmış.
Yaşananlar.
Kırmızı kart.
Ya siktir lan ne gol.
Kırmızı kart bak böbreğine vurmuş burayı dalağına.
Ya yürü git. Ya yürü hadi.
Bak yerdeyken bak.
Yürü hadi.
Yerdeyken böyle vuruyor bak.
Yürü ahlaksızlar yürü.
Bak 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 şimdi bak hop.
Buz gibi gol hadi yürü.
Of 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 of.
Yürüyün hadi. Buz gibi gol hadi.
Kırmızı kart kırmızı.
Haydi.
Kırmızı.
Alo.
Oo iptal.
Ya Galatasaray'ın önü.
Haydi bastır iptal.
Ya kardeşim. Ya kes sesini be.
Ölümüne iptal. İptal gol gol.
Kes.
Adam Mümtaz amcayı duyuyordur bir şeyde. <laughs>
Galatasaray'ın önünü böyle kesemezsiniz ya. Bana verirler, bana verirler.
Evet. Evet.
Kimse kesemez Galatasaray Kral Aslan'ın önünü. Terbiyesizler.
Gol iptal. Aa offside'mış.
Offside dedi.
Aa offside.
Yeni geldim, yorumlar objektif mi? Hocam Mümtaz amca objektif yorumlar yapan bir insan. Doğru. İyi geldin. Hoş geldin. Merhabalar.
Ben kırmızı bekliyordum boyaya.
Bir tane hatalı bir şey söylemedi daha bu saate kadar.
Yok. Offside'mış. Ama ben kırmızı gördüm sanki orada baba. Boyaya tekme atıyor.
Ya ne offside'i ya?
En direkt vuruş.
Nerede offside ya?
Bakalım bir.
Nerede offside hani?
Şimdi kullanılacak pozisyon bu.
Yok ya. Hani offside? Nerede offside ya?
Kaleci Bahadır.
Ya hadi gidin ikiniz de be.
Anderlecht önde.
Hadi gidin ikiniz de offside offside yok orada. Yallah.
Ardından Sané'nin işareti Konya'yı kazanmadı.
Tüh Allah kahretmesin sizi be. Rezil herifler.
Enteresan bir offside.
Vardakilerde. Tüh vardakilere rezillere ya.
Enteresan bir offside. Yeşil, beyaz, şampiyon, Konya.
Şimdi koyacaklar gene. Ya fark etmez evladım bırak. Şimdi sokturma.
Yeşil, beyaz, Şampiyon Konya.
Gerizekalı. Ya Cengiz Han bak şimdi çarparım benim karşıma. Şimdi koyacak yine şimdi.
Galatasaray taç.
Ya manyaksınız siz ya. Kafayı yemişsiniz ya.
Daha tempolu, daha hızlı başlıyor.
Bu alemde yeşil beyazlar.
Ya bırak şimdi yedir bari salak.
Konyaspor arkanızda.
Manyak. Ya şimdi tabii. Ya oğlum başkasından beden bulmayın.
Taraftarın arkanızda. Konyalı. Ole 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 ole.
Kendinizi koy. Kendini sen küme düşüyorsun neredeyse.
Devam etti.
Küme düşeceğim böyle giderse reziller.
Şimdi
İstediğiniz kadar dalavere çevirin.
Evet.
Kral Aslan gene çakacak, gene çakacak, gene çakacak.
Konya. Haydi bastır Konya. Ölümüne Konya.
Eren.
Konya gol gol gol.
Manyaksınız oğlum siz, vallahi manyak.
Benim ikinci takımım Konya ya.
Manyaksınız siz, kafayı yemişsiniz ya. Manyak.
Beşiktaş'ta olmasaydı Konyalı olurdum.
Ya bana ne ya, şimdi çakacaklar
Öyle ya.
Oğlum Rage Bait Cengiz Han'dan çıkmış olabilir mi? Son 2 senede meta oldu ya böyle bir.
İnanılmaz inanılmaz var ya bu videoda çok beter.
İnanılmaz şey yapıyor şu an. <laughs> Bir de 0-0 daha maç ha.
şimdi. Şimdi çakacaklar, şimdi bekle. Ya faulü yapan Konyalı ya, ayıp ya. Şuraya bak Allah aşkına ya, böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı böyle futbol ya? Puh Allah kahretsin seni sahtekar!
Bir anda kızıyor.
Kafayı tutuyor bize.
<laughs>
Hakemi aldatıyorsun sen rezil.
Anlık rage çıkıyor.
Hakem, sen bu futbolu nerede öğrendin ya Allah aşkına ya?
Olcan Görlü ceza sahasına gönderdi.
Jackson Muleka! Jackson ananı avradını! Kaçtı gol! Kaçtı gol!
Muleka.
Jackson biliyor musun baba Jackson'ı?
61. dakikada
Baba Jackson'ı biliyor musun Jackson'ı?
Konyaspor çok tehlikeli geldi.
Beğeniyor mu Jackson'ı?
Ya konuşma ya sen.
Jackson'ı beğeniyor musun diye soruyor.
Kes şunu sıçtırtma Jackson'ına.
Allah Allah!
Kaçan pasta tekrarlarda.
Manyak herif.
Haydi bastır Konya!
Ya Cengiz Han yürü git ya.
Ölümüne Konya!
Allah aşkına git şöyle yanıma.
Konya gol gol gol!
Oo girme girme ya. Bunlar sarı kart hakem, sarı kart.
Evet.
Sen daha sarı kartın ne olduğunu bilmiyorsun hakem ya. Seni kim koydu buraya ya?
Gönderdi Uğurcan yumrukladı. Yerde kaldı.
Ya faul var orada ya. Faul var orada kaleciye. Dangalak hakem. Faul var orada kaleciye. Ya yuh, ya yazık vallahi bak. Şimdi ağzımdan kötü kelime çıkacak. Sen nasıl bir hakemsin ya? Sen hakemliği bırak.
Top yine Galatasaray'da. Singo. Ufet Singo çalımlarına gitti.
Singo'ya bak lan. Singo'ya bak lan.
Singo bir çalım attı. Singo gitti. Singo ceza sahasına girerken yerde
<laughs> Kendini atıyor bir de.
Tehlikeli yer ha.
kaldı.
Tehlikeli yer.
Karşılaşmada böyle geldi, yerde kaldı.
Singo'ya bak baba, 3 kişi geçti ha. Gol de yok orada. Alakası bile yok golle be.
Gol gol daha ne olacak ya?
Oğlum adama yazık harbi. Bu arada kapı çalıyor bir dakika. Hemen açıklamamı yapacağım bir dakika. Hey hadi sen de hadi al sen de olsun hadi.
Ben oğlum niye ben hiç beklemiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kadir'cim.
Aleykümselam. Heyecan yaptım.
Kadir?
Kahvesi geldi. Vallahi benim de canım kahve çekti ya. Keşke ben de kahve sipariş edebilsem.
Oo, dışarıdan kahve
O kahveyi umarım döker yere de
Oğlum
almıştın diyor.
içemez ya.
sen sıradan adamsın, edemezsin öyle.
Etmiyorum ki, benim anneme söylüyorum, annem yapıyor zaten.
Ha okey. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi tam ondan bahsedecektim. Allah rahmet eylesin. Benim dedem de büyük Galatasaraylıydı. Ben var ya küçük çocukken duyduğum küfürlerin haddi hesabı yoktu bak. Mümtaz amca yine iyi.
Biz babam ben gidiyorduk dedem. Dedem var ya yani öyle bir sövüyordu ki ben orada yani öğrenmiş olabilirim bazı şeyleri harbiden. Vallahi şu an Mümtaz amca izleyince böyle bir dedem aklıma geldi bir. Hadi bakalım.
Adam böyle giriyor.
Biri mi söyledi?
Baba.
Ha ellerle.
Geçemedi işte Allah kaptırdı.
Ha ellerle giriyor hadi.
Topu kaptırdı bırak ya.
Böyle girmek yok. Konuşma ya. Futbolda böyle şey yok da git. Öğren. Hocalık yapıyorsun öğren.
Evet.
Elle böyle yok. Allah Allah ya.
Deniz Türüç ortayı yaptı. Kafa.
Aa! Konya attı. İkinci takımım attı. Konya. Beşiktaş'ta olmasam Konyalı olurdum. Konya. Ulan Konya yolundayım Konya. Ulan Konya.
<laughs>
Ne oldu ki ya?
Üstüne çıkıyor bir de.
Hadi
Allah Allah.
İleride bağır.
Konya 42.
Benim yanımda bağır. Ya geç.
42.
İleri git orada bağır. Hadi yürü.
Şampiyon burada bağırıyor.
Git ileriye yapışma bana. Hop.
Konya attı.
Bak.
Konya attı. Konya attı.
Kaptanlık pasını aldı.
Yok böyle bir şey. İkinci takımım.
Koluna geçirdi maç öncesinde.
Evet.
Of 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 of.
Takımı da bu golle öne geçiriyor.
42 plaka. Of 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 of.
Adil'in gol sevinci.
Yeşil, beyaz, şampiyon Konya.
Skor 1-0 oldu.
Yeşil,
Sevdim orada.
Skor 1-0 oldu.
beyaz, şampiyon Konya. Yeşil, beyaz, şampiyon Konya.
Tümosan Konyaspor 1.
Yanımda şöyle bir takılsa var ya.
Bu sezon ikinci golünü attı.
Ya ileride dur bak çakacağım şimdi.
Kaptan Adil.
İleride dur da bak.
Torreira.
İleride. Dibime girme.
Sara. Lemina.
Adil!
Singo.
Adil ismi kötü oldu ya.
Adil!
Adil. <laughs> Anısı vardı hocam.
Adil! Adil! Adil diye bari ben de Adil diyor.
Lemina. Sacha Boey oyundan çıktı.
Soyadını bilmiyorum.
Asprilla oyunda.
Ama Adil. Ya Adil biri. Tümosan! Konya!
Barış Alper.
Konya!
Barış Alper'in pası.
Konya!
Yango'dan Barış Alper.
Videoyu beğeniyorsanız lütfen arkadaşlar like atmayı, Mümtaz Reis'e like atmayı, yani bana değil Mümtaz Reis'e like atmayı, like atıp
Galatasaray Asprilla.
Ya çek ellerini.
kanala abone olup hype atmayı unutmayın Mümtaz Reis'e.
Bir dakika, önemli değil babam için bu maç.
Önemli değil tabii canım. Bu Galatasaray için şu anda Şampiyonlar Ligi daha önemli.
Tabii canım.
Final oynayacak Galatasaray.
Bence 77.
Diyor bak
dakika.
Anne sen beni Konya'da doğurdun değil mi?
77'den. Ya Okan 77'de bağırıyorsun aslında sana ya.
Bak yine başladı.
Oğlum bak ben bir şey söyleyeceğim. Bak Okan Buruk yanlış yaptığı noktalar var da oğlum bu Okan Buruk bence yaranamıyor hiçbir şekilde. Ben onu fark ettim. Mümtaz amcaya ekstra yaranamıyor, Galatasaraylılara daha yani onlara da yaranmıyor zaten.
Yırtınıyorum duruyorum ya. Arkadaş geç yapıyorsun
Dur atar şimdi iki tane aspirin.
Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Bu nasıl bir şey bu ya?
Baba ben Konya Hastanesi'nde mi doğmuştum? Baba. Konya Devlet Hastanesi'nde.
Ya kes sesini be.
Ulan soruyoruz ya.
Ya kes.
Konya Devlet Hastanesi'nde.
Ananın amında doğmuş.
Sen çarşamba günü de Juventus bir 4 tane atsın elesin Galatasaray'ı. O zaman ne yaparsın?
Bunlar uğursuz köpek bunlar ya. Bunlar insan bile değil ya. Vallahi. Böyle konuşanları ben insan yerine falan koymuyorum ya. Bunların hepsi Galatasaray.
Ali Rukan arıyor. Bak bak.
Ali Rukan'ın anası.
Oo hocam. Hoca.
Yürü bir şey yok.
Aha kaptırdı sana.
Oho oğlum ne oluyor lan?
Hadi. Konya. Konya. Konya attı. Ulan Konya yok. Konya yolundayım. Konya yolundayım. Konya attı. Eşek Osmanlı. 42 numara. 42 numara.
Aa, balkon geldi sesi iyice hocam tamam.
42 attı. Konya attı Konya.
Oğlum ben Mümtaz amca bu kadar söylediğini bilmiyordum.
Orospucukları.
<laughs> Bizim yayınlar gibi oldu amına koyayım ya.
Bak cezanızı
Çok sinirlenmiş abi. 2-0.
Amına kodumun çocuğu. Ya oğlum bak kırarım şimdi. Yürü önümden.
Abi benim işim bu. Ben kameramanım. Benim işim bu. Bak 3 diyor Bak 3 diye bağırıyor baba.
Oğlum yürü. Oğlum bak kırarım Kırarım.
Baba 3 diye bağırıyorlar baba. Baba vallahi 3 diyorlar baba.
Ulan sizler. Ha adi gelene geçene şey bu tarafını adi ulan. İnşallah küme düşersiniz. Öyle. Okan Okan Okan.
Küfürleri kesmiş ya.
Bostan!
Amına kodumun.
Konya! Kramer!
Allah kahretsin.
Bizim 5 ve 5'lere döndürdü.
3 geliyor!
Ağzına sıçtım hakeme. Bak Bostan! Ne biçim çalıştırdın ulan bu takımı sen? Ya oğlum şimdi bak kırdıracağım. Vallahi billahi bak yemin ediyorum kırarım.
Baba ben kameramanım ama ya.
Kırarım. Bak kırarım.
Ay, kameramanlık yapıyorum.
Kamera mamara dinlemem bak.
Ay kameramanlık yapıyorum şu an ya.
Oğlum bak kırdırma şimdi.
Ay bardak gitti ya vallahi yok ben bu akşam. Yani yok ya. Muhteşem bir akşam, muhteşem bir gece. Ben Cengiz Hanberler. Bugün
Cezanızı versin inşallah. Okan Efendi, İlkay büyük oyuncu ha, dünya yıldızı. Kurtarır seni al al.
Baba.
Ha bir soda aynen.
Soğuk. Baba.
Oğlum yürü git bak şimdi kalbini kırarım bak kötü konuşurum. Ağzımdan mübarek Ramazan'da kötü kelime çıkartma.
Maden suyu ya Allah Allah seni düşünüyorum.
Allah'ım yarabbim.
Hiç çıkmadı. Hiç çıkmadı bu arada harbiden.
Duymadık.
Gel.
Allah.
Allah Allah, ne olacak, sen ver. Lütfen verir misin kocam şunu?
Ya yürü kalk ya yanımdan.
Ya anne sen ver ya.
Oğlum bak ben kalkacağım.
Ben
Ben kalkıp gidiyorum. Sen yanımdan uzaklaşmasın, kalkıp gidiyorum ben.
tamam, ben gidiyorum, tamam gidiyorum. Tamam anne. Getir misin? Getirir misin?
Bak, bak kırarım şimdi, onu da kırarım.
Anne getirir misin ya?
Vallahi billahi kırarım, ağzımdan yemin çıktı.
Beypazarı ya.
Bak yemin çıktı ağzımdan.
Beypazarı sevmiyor Mümtaz Reis. Bir dahakine şey alalım. Damla'nınki güzelmiş.
Kenara doğru geliyor.
Hey hey. Hani ya da benim 50 de gram bastırmam, bastırmam.
Okan'a yazıyor bunlar, Okan'a.
Konyalı'dan başkasına bastırmam of of.
Okan'a da. Çok tutuyorlar ya.
Konyalım yürü, yürü de yürü yürü.
Çok tutuyorlar ya onu. Bak tutuyorlar ya onu.
Kanını sürü.
Bak Galatasaray.
Geçti buradan Konyalı'nın yüreği.
Galatasaray. Galatasaray. Galatasaray takım halinde top oynamıyor. Verdiği başarı var takımda. Yırtınıyoruz, söylüyoruz. Ne zamandan beri? Sen bakma sen Avrupa'da böyle oynadığına.
Evet.
Takım çekiyorlar.
Evet.
Bu futbolcular da takım çekiyor. İyi hazırlamıyor Okan. Bak açık söylüyorum. Bunu hazırlayacak teknik direktördür.
Evet.
Dur Galatasaray atacak şimdi, bir dakika baba.
Futbolcular takım çekiyor.
Atacak şimdi, atacak, dur. Hadi lan Galatasaray, babam için be. Üzüldüm şu anda gerçekten, Galatasaray'ı atmasını istiyorum.
İlk 45 dakika rezil bir futbol.
Ya ciddi söylüyorum, atar. Atar atar.
Ahlaksız bir futbol.
Ahlaksız.
Yani bu nasıl şey ya?
Ay bir de şunu da söylemedim ben. Şimdi makara yapıyorum da arkadaşlar.
Galatasaray böyle futbol oynar mı ya?
Galatasaray'ın golünü de yediler bu arada. %100 gol vardı. Onu yediler. Ben şu an Galatasaray'ı <laughs> tutuyorum.
Allah cezanızı versin sizin inşallah. Allah sizin cezanızı versin. Başka hiçbir şey demiyorum.
Hadi be. Ulan Asprilla ya.
Bak bu hakem en az 3 tane sarı kart. Vallahi bak yemin ediyorum. Akşamleyin tartışsın hakem hocaları. 3 tane sarı kart verilmesi lazım. Konya vermedi. İlkay'ı alıyor oyuna ya. <laughs> Ay yavrum eyvah. Vatan kurtaran Şaban.
O nasıl bir şey vallahi? Nereden ne geliyor aklına? Vatan kurtaran Şaban.
Evet, vatan kurtaran Şaban vallahi.
Adil gerçekten bugün takdir etmek lazım. Attığı omuz golüyle, omuzuyla attı ha böyle şöyle.
Eksi puan Okan'a.
Bravo abi.
Okan Buruk'a eksi puan. Benim Okan'ı yerden yere vurduğum kadar doğru. Haklıyım.
Peki chat bir şey söyleyeceğim. Juventus bir anda bir oldu da böyle kazanırsa olay çıkar mı? Okan Buruk tarafı, Okan Buruk tarafında.
Kaos çıkar. Okan diye bağırırız hepimiz.
Gönderirler mi acaba lan?
Sezon bitmeden bence göndermezler.
Ben bilmiyorum mesela o senaryo şu an aklıma geldi de bir acaba harbi ya büyük olay mı çıkarmış gibi geliyor. Çünkü Konya mağlubiyeti gerçekten hani Galatasaray'ın o fikstürü şu an <clears throat> sıkıntı ya. Hiç beklenmedik bir mağlubiyet oldu bence bu.
O fikstürdeki en kolay maç Konya maçı.
Ben yeneceğimizi düşünmüyorum.
İşte o yüzden dedim mi?
Ben dedim Trabzon'da kaybeder falan, Konya'yı beklemiyordum ben de.
Hadi bakalım.
Yani Konya maçında böyle dinleniyormuş gibi oynadılar.
Her an olay olabilir hocam.
Haklı yapıyorum bunları.
Nottingham maçı gibi.
Barış Alper. Barış Alper Yılmaz gitti. Barış Alper.
Ne olacak? Atınca ne olacak? Böyle yapıyor.
Yasir.
Atsan ne olacak? 2-1 olacak.
Manyak bunlar da onda.
Ay böyle yapıyorsun ya gol gol.
Ya boş ver şimdi, sıçtırtma ya yeter. Maç çekiyor, oynamak istemiyorlar ya. Bitti o kadar ya. Konya diyor ne?
Aa anne.
Küfür etti.
Hayır koyduk mu diyorlar bak. Bak.
Taç.
O da küfür
Bak. Koyduk mu diyorlar. Of of.
İnşallah hayatında kaç kere yendin ulan Galatasaray'ı? Ha? Ne var? Lanet olsun senin gibi hakeme.
Baba şey yaptılar ha. Ne diyorlar? Ne dalgası? Meksika dalgası.
Ya Galatasaray'ın önünü böyle kesemezsiniz. Yani Galatasaray'ın önünü kesecek, Fener'in önünü açacak. Her türlü dalavere yapacak, yapamayacağınız ya. Fener'i şampiyon gene yapamayacağınız.
Yarın Fener maçı yok ki.
Singo.
Yok yok var, ne demek yok.
Yarın Beşiktaş. Pazartesi günü.
Niye pazartesi? Ha niye?
Yeni oynadın o takım.
Ya Mümtaz amca. Fikstür zaten kaç ay önce belli olmuyor mu pazartesi <laughs>
Sanki çok büyük takım da Nottingham Forest.
Sen dalga mı geçiyorsun
Ya hadi
Biz ne yaptık ya? Biz ne yaptık ya? Abi zaten ben şeyden korkuyorum. Abi bak, gurme Fenerbahçeliler biliyor ki bizim için tarihin en önemli maçı. Biz o maçta bak sıkıntı yaşayabiliriz. Fenerbahçe durmuyor zaten Galatasaray puan kaybettiği zaman.
Yani Fenerbahçe her zaman ölüm kalım maçında ölür.
<laughs> Vallahi bir şey oluyor.
Var.
Bir şey oluyor abi Fener'e. İnşallah bir şey olmaz ya. Bizim de Şiko da gitti.
Juventus kim, Nottingham Forest kim?
Kim?
Mahalle takımı.
Abi bir daha söyle.
Mahalle takımı.
Bir daha
Şiko gitti ya.
Nottingham Forest işte. Ha, ne yani? Juventus'un yanında lafı mı olur?
Nottingham Forest Premier Lig'de şu an.
Ya boş ver, sokma. Dibinde.
Premier Lig 17.si.
Dibinde dibinde. Küme düşecek neredeyse.
Olsun Premier Lig'de.
Dibinde.
Peki sana bir soru. Nottingham Forest'ı Galatasaray yapsa.
Manyak mısın, nereye yapıyor? Ağzına sıçarlar adamı ya. Nottingham Forest kim, Galatasaray.
Peki Nottingham Forest'ı Juventus yapsa?
Ya aptal aptal sorulara cevap vermem ben ya. Manyak manyak şeyler ya. Oo.
Babam ama hep Premier Lig maçlarını takip eder. Baba Premier Lig'de en fazla sevdiğin takım hangisi?
Ya hiç sevmiyorum kimseyi. Hadi yallah yallah. Hadi. Kes.
<laughs> Hadi yallah.
Arsenal nasıl baba Arsenal?
Ya hiç kimseyi sevmiyorum diyorum, o kadar kes.
Manchester?
Hiç kimseyi sevmiyorum. Hiç kimseyi.
Manchester'da.
Hiç kimseyi sevmiyorum. Bana
Aa, kedi geldi.
Beni Galatasaray ilgilendiriyor. Başkası ilgilendirmiyor.
Gel bakayım buraya kızım.
Ben bu klibi gördüm işte.
Okan Burak'a yazın. Bak bak bak. Vallahi atlaca çıkarttırıyor bak. Bak gör gör. Hepsi dökülüyor. Hepsi dökülüyor bunları. Rezalete bakın ya, rezalete.
Enis Pardi döndü.
Oraya lan kelime.
Dur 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 kızım, tamam tamam kızım, ona bakma sen, boş ver.
Az sonra son saniyeler başta.
Dur dur dur. Tamam kızım, tamam kızım. O bana bağırsa da bir şey yapamaz ha.
Yasin hücumda. Serbest vuruş.
Oo. 3 3 3 3 3
Konyaspor kullanacak.
Aklı gitti hayvanın.
Ulan insan bak.
3 3 3 3 3 3
İnsan bak. Kes sesini. İnsan bir şey söylediği zaman utanır.
Doğru.
Hayatınızda kaç kere yendiniz ulan Galatasaray'ı?
Evet.
He?
Kupalara layıksın sen, şanlı Galatasaray.
Ulan Türkiye'nin
Kupalara layıksın sen, şanlı
medarı iftiharı.
Oğlum Cengizhan'ın sesi de güzel ha.
Siz Avrupa'da ne yapıyorsunuz lan?
Galatasaray. Spor 2.
Kes sesini lan!
Konya Spor 2 daha.
Ulan kes sesini!
Ya baba nerede
Böyle konuşuyorsunuz 3-3 diye. Hayatınızda bak, Türkiye'nin medarı iftiharı Galatasaray.
Maç bitti.
İnsan saygılı olur, saygılı.
Tamam, maç bitti şu an.
3, 3, 3, 3, 3. Hayatında kaç tane 3 attın Galatasaray'a?
Konyaspor 2. Dostluk da var bu iş, yani futbol kazanma kaybetme, tebrikler baba.
Ya hadi hadi.
Allah Allah.
Hadi yürü.
Konyalı olarak tebrik ediyorum.
Ya Cengizhan bak şimdi kafana vuracağım ha.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, Mümtaz Reis'e destek vermeyi, like atmayı unutmayın.
Ya yürü git şimdi bak çarpacağım.
<laughs> Öpecekti, cesaret
Yürü git şimdi hadi.
Son söz
edemedi.
İyi
Mümtaz Reis'te.
<laughs>
geceler, iyi akşamlar.
Işıkları kapattılar. Of! Anam neler yapıyorlar baba?
Derim lan.
Of neler yapıyorlar? Hepimiz doğru.
Türkiye'nin medarı iftiharı. Ulan Türkiye'nin yüzünü güldüren tek takım ya.
Doğru. Doğru.
Mücadele sonrasında 2-0'lık skorla
Hani beni elleri gram paslarıma.
Ne oldu lan, aklım gitti kanka. Abi inanılmaz.